Yapılan çalışmalarda vitiligolu kişilerde diğer insanlara göre daha az cilt kanseri geliştiğini biliyor muydunuz? Peki sebebi nedir? Şimdi bunun iki sebebi var. Birincisi, vitiligolu kişiler daha az güneşe çıkıyorlar, kendilerini güneşten koruyorlar. Bu yüzden cilt kanseri diğer insanlara göre daha az ortaya çıkıyor. Bir de daha önemli bir sebebi var. Şimdi vitiligolu hastalar niye vitiligo oluyorlar? Onların bağışıklık sistemi melanositleri düşman tanıyıp onları öldürüyor. Yani onların bağışıklık sistemi melanositleri öldürme potansiyeline sahip. Diğer insanlardan daha fazla melanositleri öldürme potansiyeline sahip. Bu melanom gibi hastalıklarda bir avantaj oluyor. Vücudumuzda bir melanom hücresi oluştuğu zaman, ki hepimizin vücudunda aslında biz fark etmeden melanom hücresi oluşuyor ama bağışıklık sistemimiz onu hastalık haline getirmeden hemen natural killer dediğimiz hücrelerimiz onları öldürüyor. Bu zaten tüm insanlarda, normal insanlarda oluyor. İşte vitiligolu kişilerin bağışıklık sistemi melanositleri öldürmeye daha yatkın olduğu için onlarda melanom olma riski normal diğer insanlara göre daha az. Bu da tabii vitiligolu kişiler için büyük bir avantaj. Şimdi bir de bunun karşı durumunu düşünelim. Hiç vitiligosu olmayan bir kişi melanom olursa, melanomlu hücreleri öldürmek için bağışıklık sistemi ekstradan fazla çalışıyor. Melanom hücrelerini öldürmeye çalışırken normal melanosit hücrelerini de öldürüyor. Ve melanomlu kişide vitiligo benzeri beyaz lekeler ortaya çıkıyor. İşte bu çok önemli bir konu. Bu çok az doktorun bildiği bir konu. Bu sadece dermatologların bildiği bir konu. Bu niye önemli? 40'lı yaşlarda, 35'li yaşlarda bir kişi vitiligo benzeri beyaz lekeler ile bize başvurursa, geçmişinde, çocukluğunda hiç vitiligo hikayesi yoksa o kişiyi mutlaka bu açıdan değerlendiririz. Yani vitiligo ve melanom arasında öyle farklı bir ilişki var ki siz zaten tanısı konulmuş bir vitiligo hastası iseniz, çocukluğundan beri vitiligo hastası olan, melanom gelişme ihtimaline karşı daha dayanıklısınız, daha şanslısınız. Bu sizin için iyi bir şey. Ama orta yaşlı bir kişiyseniz ve yeni gelişmiş bir vitiligonuz varsa bu da tam tersi, melanom mu acaba? Acaba melanomun geliştiğiyle bağışıklık sistemi melanom hücrelerini öldürürken normal hücrelerini mi öldürdü bize diye bir uyarı da vermeli. Dediğim gibi böyle bir durumda mutlaka sizi bir dermatoloji doktoru görmeli.